Merhabalar değerli arkadaşlar, hoş geliyorsunuz. Bu videoda büyünün yakın tarihçesini, antropolojik yapısını ve günümüzdeki dönüşümünü ve İslamiyet'teki yerini anlatmak istedik. İyi seyirler. Öncelikle büyü kelimesinin Türkler için ve dünya toplumu için ve dünya toplumlarında ne anlama gelmektedir ona bakalım. Eski Türk dilinde büyü, bügi, bügü şeklinde yazılmakta ve sihirbaz, din adamı anlamına gelmekteydi. Daha sonra akıllı anlamını kazanan kelime bilge ile anlamdaş olmuş oldu. Büyü anlamına gelen Almanca ve Fransızca magie, İngilizce magi, magic kelimelerinin aslının Yunan magostan geldiği bilinmektedir. Pehlevi dilinde büyü magu kelimesiyle karşılanmakta. Eski İran'da tabiatüstü güçleri kullanabildiğine inanılan Med kabilesi mensubu rahipler sınıfına da maguş denmekteydi. İslam kaynaklarında mecüs, mecusi şeklinde geçen kelimelerin tabiattaki bazı varlık ve olayları yönettiği, gayipten haber verdiği, büyücülükle bazı işleri gerçekleştirdiği kabul edilen bu sınıf için kullanıldığı söylenebilir. Bütün bunlar göz önünde tutularak büyü, tabiatüstü gizli güçlerle ilişki kurarak yahut kendilerine gizli güçler bulunduğuna inanılan bazı tabii nesneler kullanılarak zararlı, faydalı veya koruma gayeli bazı sonuçlar elde etmek için yapılan işler şeklinde tarif edilebilir. Kutsalla ilişkisi bulunmaması ve ahlaki amaç taşımaması büyünün en temel özellikleridir. Başlıca gayesi ise daima çıkar sağlamaktır. Büyünün asıl amacı insanı ve olayları etki ederek bol ve çok avlanma, balık tutma, hayvan yetiştirme, düşmanı yenme, zarara uğratma veya öldürme, çocuk, ürün ve mal çoğaltma, kadın elde etme, hastalıktan kurtulma, kısacası bitkileri, hayvanları, insanları, tabiat olaylarını ve güçlerini kontrol ederek şu veya bu kişi yahut kişilere iyilik ya da kötülük etmek suretiyle bir menfaat sağlamadır. Büyü, olağanüstü etkileyici bir güç veya bilgiye sahip olduğuna inanılan bazı insanlara yaptırılır. Bunlar büyücü, şaman, sihirbaz, hekim gibi toplumlara göre adları değişen kimselerdir. Bunların güçlerini iyiye de kötüye de kullanabileceklerine inanılır. Büyüde araç olarak ruhlar, cinler, şeytanlar, canlı veya ölmüş bazı hayvanlar, cisimler, şekiller hatta adlar kullanılır. Tarih boyunca büyüye başvurulduğu gibi günümüzde de en gelişmiş toplumlarda bile büyü yapanlara ilgi duyanlar vardır. Kur'an-ı Kerim'de geçen sihir kelimesi büyü anlamını da taşımakla birlikte sihir büyüden daha geniş ve kapsamlıdır. Öte yandan Türkçe'de büyücü ile sihirbaz aynı anlama gelmemektedir. Sihirbazlıkta gözü görüşü aldatan, hokkabazlık el çabukluğu ve renk yanıltmasına dayanan bir sanat yürütme anlamı vardır. İllüzyonizm, manyetizma, hipnoz, telepati gibi teknikleri uygulayan sihirbazdır. Büyücü ise iyi veya kötü varlıkların yardımını sağlayan büyü tekniği usullerini, tılsımlı sözleri, iksirleri, uygun materyalleri, muskaları, diğer ilgili maddeleri bilen ve kullanan kimselerdir. Cadılar ve kahinler büyücülerle karşılaştırılsa da aslında onlarınki bir teknik değil, şahsi kabiliyettir.
Din ile büyü arasında benzerlik bulanlara karşı şu görüşler ileri sürülmüştür. Din her şeye gücü yeten bir varlığa, büyü ise tabiattaki bir güce yönelmektir. Dinin bir cemaati, büyücünün ise sadece müşterisi vardır. Dinde günah anlayışı varken büyüde yoktur. Dinde açıklık, büyüde kapalılık ve gizlilik, dinde itaat, bağlanma, büyüde muvakkat ve menfaat hesabı vardır. Dinde dua, ibadet, ahlak, dayanışma, birlik gibi temel unsurlar büyüde yoktur. Büyüde dini uygulamalardaki manevi, ruhani özden, deruni inanıştan çok dış unsurlar, katı şartlar, maddi araçlar ön plandadır. Büyü ilahi otorite ve ahlaki kuralların dışındadır. Büyü inanışa göre tanrı veya tanrıların kudretlerinin üstünde bir şey yapmak veya onları zorlayarak bir gayeyi gerçekleştirmek iddiasındadır. Halbuki dinde Tanrı'ya itaat etmek, onun hoşnutluğunu kazanmak, gazabından sakınmak, ceza veya mükafatına göre tavır almak söz konusudur. Büyünün temel gayesi menfaat temini olduğundan yerine göre dince kutsal sayılan şeyleri de kendi gayesi için kullanarak dini istismar edebilir. Büyüde şahsi, dinde hem şahsi hem de içtimai gaye söz konusudur. Dinin devamlılığına karşılık kişinin bilgi, yetenek ve imkanı bitince veya gayesini gerçekleştirince büyü olayı sona erer. Eski Mezopotamya ve Mısır'dan kalma tılsımlı sözler ve büyü formüllerini ihtiva eden çok sayıda metin günümüze kadar gelmiştir. Onların törelerinin çoğu büyü ile ilgiliydi. Milattan sonra 1. ve 4. yüzyıllara ait Yunan ve Mısır papirüslerinde hayvanlar ve insanlarla ilgili büyü formülleri, büyü törenleri, büyünün tutması için gerekli görülen temizlenme usullerini içinde bulunduran büyü örnekleri mevcuttur. Mezopotamya bölgesinde rahipler aynı zamanda büyü ile ilgili törenleri yürütmekteydiler. Akdallar, Babiller ve Asurlular da kötü cinlerden korunmak için muskalar kullanmaktaydı. Özellikle Babillerde toplum hayatı büyü üzerine kurulmuştu. Sanat, ticaret, savaş, din, av ve benzeri faaliyetler hep büyü ile iç içeydi. Eski Mısırlılar büyü yoluyla hayat ve ölümü etkileyebileceklerini, tabiat güçlerini denetimleri altına alabileceklerini sanıyorlardı. Mısır tanrıları aldatılabilir, zorlanabilir, hatta itaat altına alınabilirdi. Bu yüzden Mısırlılar büyüsel jestler ve tanrıları kendi isteklerine uydurabilecek ayinleri büyücülerin ölülere iyi davranmayan tanrılara ceza verebileceğine inanıyorlardı. Eski Çin'de büyü Taoizmle özdeşleşmişti. Konfüçyüs akımı genelde büyüye karşı çıkınca eski büyücülerin işlerini Taoist veya Budist rahipler sürdürdüler. Çin'de büyü insanı hayatta ve ölüm ötesinde güçlendirmeyi ve böylece ruhları, hatta tanrıları bile kontrol altına almayı gaye edinmişti. Bu yüzden büyü hayatı sarmış, halk dinini istila etmiş, halk kültürü ve büyüsel temalar ve ruhlarla ilgili alışılmışın üstünde maceralarla dolup taşmıştı. Eski Japonlarda çeşitli büyü uygulamaları görülmekle birlikte Shinto ayinlerinde büyü ile tanrılara isteklerini sunan büyücü rahiplerin Büyüsel formülleri ve efsunlarına yer veren dualara pek rastlanmaz. Ancak zühd hayatı yaşayan kimseler büyü, cincilik ve gizli bilimlerle uğraşırlardı. Japonya'ya Budizm girdikten sonra eski uygulamalar gelişmiş Budist gizli bilimciliğiyle kaynaştırıldı. Konfüçyüsçü telkinler Japonya'da büyücülüğü bir ölçüde engellediyse de şimdiki Şinto mezhepleri hastalıkların tedavisinde büyü, kehanet ve cinciliğe hala büyük önem vermektedir. Hinduizm'de büyücülük geniş yer tutar. Hindistan'da tıp uygulamaları büyü ile yakından ilgiliydi. Zengin olsun, fakir olsun herkes adak adayarak hastalıktan kurtulmaktan büyüsel, yarı büyüsel uygulamalara kadar birçok büyü çeşidine ilgi duyardı. Romalılar büyüyü boş ve anlamsız, büyücüleri hilekar ve yalancı saymakla beraber onlarda da büyücülük geniş çapta yer almıştı. Mısırlılarla Kaldelilerin büyülerinden etkilenmiş olan eski Roma büyücülerin merkezi haline gelmişti. İmparator sık sık bunlara başvuruyordu. Eski İran'da dinle büyü başka hiçbir yerde görülmemiş ölçüde birbirine karışmıştı. Türkler de çeşitli kavimlerinde büyü, kehanet, falcılık ve cincilik vardı. Şaman Türklerde kam kelimesiyle ifade edilirdi. Kam, ruhlar, tanrılar ve cinlerle ilişki kurabildiğine inanılan kimseydi. O efsun ve büyü yapar, efsunlu sözler söyler, kahinlik yoluyla insanın içinden geçenleri bilir, gayipten haber verir, cin çarpmasını ve hastalıkları tedavi ederdi. Anlaşılmayan efsunlu sözler söyler, üfürür, davul döver, kendiliğinden geçerek görünmeyen varlıklarla ilişkiye girerdi. Kam ve üfürükçüye ürünk denilen bir ücret ödenirdi. Eski Türklerde çocuklar cinlere ve göz değmesine karşı ilaçla efsunlanırdı. Yine göz değmesine karşı bağ, bostan ve bahçelere korkuluk ve nazarlık dikilirdi. Cin çarpan kimsenin yüzüne soğuk su serpilir, sonra kovuç kovuç yani kaç kaç denilerek üzerlik ve öd ağaçlarıyla tütsülenirdi. Halen Türkiye'nin çeşitli yörelerinde değişik uygulamalar içinde büyü geleneği varlığını sürdürmektedir. Hunlardan günümüz Türk toplumlarına kadar uzun bir gelişme çizgisi takip eden büyü bugün Türkiye'de genellikle kötü niyetle yapılmaktadır. Yıllardır süregelen İslamiyet'te büyü var mı yok mu tartışmalarını Türkiye'nin önde gelen ilahiyatçıları Vatan Gazetesi'nde Mustafa Uçar Altuntaş'a değerlendirdi. Din alimleri büyünün İslamiyet'e aykırı olduğu görüşünde birleşirken büyünün yapılan kişiyi etkileyip etkileyemeyeceği konusunda ise farklı görüşler belirtti. İslamiyet'te büyü var mı yok mu tartışmasına Türkiye'nin önde gelen din alimleri son noktayı koydu. Profesör Doktor Beyza Bilgin: İslam'da büyü olmamalıdır. Vardır ama yanlıştır. Büyü yapmak İslamiyet'e aykırıdır. Güç Allah'ın elindedir. Büyü, sihir başkalarının aleyhine yapılan bir şeydir.
Vardır ama olmamalıdır. İnsan buna tevessül etmemelidir. İki tane affedilmeyen günah vardır. Birisi Allah'a inkar, öbürü de kul hakkıdır. Büyü yaptırmak her ikisine de giriyor diyerek büyü vardır görüşünü savundu. Profesör Doktor İlyas Cebeci. Sihir eski tabiriyle gizli ilimler diye hitap ediliyor. Bugünkü bilimsel anlamda sebep sonuç ilişkisi kurulamayan bir işlem. Çoğu zaman spekülasyona açık. Adam sebepsiz olarak ben bunu böyle yaptım diyor. İnsanların aldatılmasına, kandırılmasına, şarlatanlığa müsait bir kapı. Büyü ve sihiri genellikle İslam alimleri gruplandırıyor. Göz bağcılık dediğimiz insanların gözünü boyamak suretiyle illüzyon gibi işlemler yapanlara sihirbaz deniyor. Bir başka grupta cinlerden faydalanıyor. Onlarla iletişime geçip haber aldıklarını iddia ediyor. Kur'an-ı Kerim'de büyü kelimesi negatif anlamda kullanılıyor. Peygambere düşmanların bir ithamı şeklinde kullanılıyor. Kur'an-ı Kerim'de ey insanlar büyü diye bir şey vardır. Siz bunun varlığına inanın diye bir şey yoktur. Cahiliye döneminde insanların kabul ettiği bir inançtır. İslam dini Allah inancına aykırı olan tarafları reddediyor. Peygambere büyü yapıldığı rivayetleri de sahih değildir. Peygamberimize sihir yapıldığına dair iddialar Medine'de ileri sürülüyor. Nas Felak sureleri onun üzerine nail oldu deniyor. Halbuki Nas ve Felak sureleri Mekke'de nazil olmuştur. Benim kanaatim aziz peygambere sihrin etkisi olmamıştır. Yani büyü yoktur diyor. Profesör Doktor Abdülaziz Bayındır. Büyü, hedef kitlenin bilmediği yöntemlerle olağanüstü güce sahip olduğu izlenimi verilerek insanları etkileyip çıkar sağlamaya yönelik sözde uygulamadır. Yalana dayandığı için büyü yoluyla hiçbir sonuç alınamaz. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Büyücü nerede olursa olsun hedefine ulaşamaz. Taha 20 Taksim 69. Büyücü insanüstü güçlere sahip olduğu izlenimi vererek kendini tanrılaştırdığı için Peygamberimiz de şöyle demiştir. Kim büyü yaparsa şirke dönüşür. Nesai Tahrim 19. Gelecekten haber verdiğini söyleyen kişiler de vardır. Peygamber Efendimiz demiştir ki, gelecekten haber veren kişiye giderek bir şey soran ve söylediğini doğru sayan kişinin 40 gün namazı kabul edilmez. Müslim Selam 125. Peki değerli arkadaşlar, süregelen bir tartışma içerisinde büyü sizce var mıdır yok mudur? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir videomuzun da sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Tekrar görüşünceye değin hoşça kalın.